Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Tokat'tan sesleniyoruz. Yanımızda giyim tekstil sektöründe faaliyetlerini gösteren Bilal Bey var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini ve firmalarını tanıyacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Bilal Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz ilçemize.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz bizler de. Tabii ki ürünlerimizden, ürün gruplarımızdan, kalitesinden bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanımak isteriz.
Ee, ben Bilal Eker. İki yıldır bu sektördeyim. Henüz yeni sayılırım.
İki yıldır burada halkımıza hizmetlerini sunuyorsunuz giyim tekstil anlamında. Peki ürünlerimize gelmek istiyorum. Ürün yelpazemiz oldukça geniş. Hangi ürünler bulunmakta burada?
Genellikle spor giyim, erkek giyim üzerine çalışıyoruz. Kot, gömlek e, gibi birçok ürünümüz mevcuttur. Ee,
Daha çok erkek giyim üzerine çalışıyorsunuz burada. Peki biliyorsunuz ki tabii ki her sektörde önemli ama sizin sektörde kalite çok daha fazla ön planda. Çünkü insanlar bir giydiğini bir daha <laughs> giyebilmek istiyor, takdir edersiniz ki. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Yani en, en azından e, insanlar parasının değerini hak etti, ya değerinin karşılığını almak istiyor. Bu yüzden de biz en üst kaliteye çalışmaya, yani bildiğimiz, benim kendimizin giymeyeceği hiçbir ürünü biz de satmamaya çalışıyoruz. Ee, firmamızın garantisi altında e, ya, yani değişim falan iade sorunsuz bir şekilde müşteri nasıl istiyorsa o, o şekilde değiştiriyoruz.
Müşteri memnuniyeti sizin için çok önemli ki hizmet sektöründe de öyle olması gerekiyor. Birçok ürünümüz var burada erkek olarak, erkek giyim üzerine. Peki son zamanlarda en çok tercih edilen modeller, çeşitler nelerdir? Veya önerileriniz nelerdir bu konuda?
E, son zamanlarda oversize daha ön plana çıkıyor. Bu, bu senenin modası genellikle daha geniş, daha rahat kalıp insanlar giydiklerinde daha rahat etmek istiyor.
Evet.
O yüzden de bizde de var sayısı ve her çeşit yani e, bir de yöre halkına hitap edecek. Çünkü bizdeki e, kesim, köy kesimi, ilçe biraz daha şey olduğu için ilçeye de yönelik.
Aslında müşteri talepleri doğrultusunda ilerliyorsunuz. Her üründen, her çeşit üründen bulunduruyorsunuz burada.
Evet, doğrudur. Yani müşterimiz ne, yani aslında bizi müşteri yönlendiriyor.
Tabii.
Biz kendimiz değil de müşteri ne istiyorsa biz de ona göre davranmaya başlıyoruz.
Hizmet sektörü de tam olarak bu oluyor zaten. Peki biliyorsunuz ki pandemiyle birlikte evde oturmaya çok alıştık. Mağazaya çıkıp onu giyeyim, bunu deneyeyim artık yapmıyoruz böyle şeyler. O yüzden de Türkiye geneline hizmet veriyor muyuz sorusunu sormak istiyorum size.
Evet, online satışlarımız var. İnsanlar e, evden çıkmamak istediği için, pandemi de bunu çok etkilediği için biz de online satışta varız. Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz.
Türkiye genelinde hizmet veriyoruz. Peki ürünlerimizden bahsettik, ürün yelpazemizden, kaliteden. Peki tekstil giyim sektöründeki en önemli faktörler nelerdir?
En önemli faktör kalite bizim için. Ee, biz de Türkiye'nin en iyi kaliteli firmalarıyla çalışıyoruz. Bugüne kadar da e, müşterilerimizden herhangi bir şikayet almadık şu güne kadar.
Evet, söylediğiniz gibi müşteri memnuniyeti hizmet sektöründeki en önemli kavramlardan biri ve kaliteli firmalarla çalışıyoruz. Bugüne kadar da herhangi bir şikayet almadık. O yüzden izleyicilerimizin hepsini buraya davet ediyorum. Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmeleri için sizlere nasıl ulaşabilirler?
EKERLAND Giyim e, adıyla tüm sosyal medya platformlarından bize ulaşabilirler.
Orada iletişim bilgilerimiz, adres bilgilerimiz de mevcut ve ürünlerimizin hepsi de orada mevcut. Yeni gelenler, güncel kıyafetleriniz oradan kolaylıkla sizlere ulaşıp sipariş verebiliyorlar ve kafalarındaki herhangi bir soru işaretinde sizlere danışabiliyorlar. Peki adresimizi de izleyicilerimize paylaşır mısınız firmamızı gelip görmek isteyen izleyicilerimizle?
E, Esentepe Mahallesi, Atatürk Caddesi, No elli üç, Pazar Tokat olarak gelip çayımızı içmemizi bekleriz.
Peki çok teşekkür ederiz keyifli sohbetiniz için, verdiğiniz değerli bilgiler için. Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Bilal Bey?
E, tüm müşterilerimizi mağazamıza bekliyoruz. Ziyaretimizi ve çayımızı içmelerini diliyoruz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Bilal Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi buraya bekliyoruz. Hoşça kalın.